Merhaba çocuklar, nasılsınız bugün? Evet, size söz verdiğim gibi bu akşam size Nasrettin Hoca'dan bir hikaye okumak istiyorum. Hikayemizin adı Paranın Sesi. Ama bundan önce kısaca Nasrettin Hoca kimdir? Onu birazcık size anlatmak istiyorum. Nasrettin Hoca halk arasında ağızdan ağza dolaşarak günümüze ulaşan fıkralarla tanınan Sivrihisar ilçesinin Hortu köyünde doğan biri. Eğitimini bir imam olan babasından almış, daha sonra da Konya Akşehir'e giderek yaşamını orada sürdürmüştür. Evet, şimdi sizlere Nasrettin Hoca'nın çok sevilen hikayelerinden birini okuyorum. Paranın Sesi. Nasrettin Hoca kadılık yaparken bir gün ona ilginç bir dava getirmişler. Karşısına gelen iki adam da sürekli konuşuyor ve her biri kendisinin haklı olduğunu söylüyormuş. Nasrettin Hoca adamların yüzüne bakmış, eliyle sakalını sıvazlamış. Sonra ikisini birden susturmuş. "Yeter artık, susun!" Adamlar şaşkınlıkla hocanın yüzüne bakmış. Hoca adamların yüzüne bakıp buyurmuş. "Yeter, birer birer anlatın." Adamlardan birisi söze girmiş. "Bu adamdan şikayetçiyim Kadı Efendi. Bana borcunu ödemiyor." "Sen de kimsin?" diye sormuş Nasrettin Hoca. "Kadı Efendi, ben aşçıyım. Çarşıda bir aşevim var." Bu adam benim aşevime geldi. Elindeki ekmeği tenceredeki yemeğin buğusuna tutarak yedi. Kendisinden yemeğin parasını istedim. Vermedi." "Ya," demiş Nasrettin Hoca. Sonra öteki adama dönüp, "Şimdi de sen anlat bakalım," demiş. "Kadı Efendi, ben yoksul bir adamım. Cebimdeki parayla ancak bir ekmek alabildim. Ekmeği yiye yiye yürüyordum ki karşıma bu adamın aşevi çıktı. Aşevinin önünden geçerken camdan içeride pişen yemekleri gördüm. Sonra içeriye girdim. Ekmekten kopardığım lokmaları tencerede kaynayan etlerin buğusuna tutarak yemeye başladım.
Elimdeki ekmek bitince de dışarı çıkmak istedim. Tam dışarı çıkarken bu adam yakama yapışıp yemeğin parasını istedi. Sen ne yaptın? Ona yemekten bir lokma bile almadığımı söyledim. Hem ona verecek param da yoktu ki. Ama o diretti. Nasrettin Hoca aşçıya dönüp sormuş. Neden bu adamdan para istiyorsun? Ama hoca efendi, bu adam ekmeğini benim yemeğimin buğusuna tutarak yedi. O yüzden bana borçlu. Ben haklıyım, paramı isterim. Ya demiş Nasrettin Hoca. Sonra iki elini sakalına götürüp düşünmeye başlamış. O derin düşünceler içindeyken herkes sessizce onu izlemiş. Nasrettin Hoca bir süre düşündükten sonra aşçıya dönüp "Yaklaş bakalım." Aşçı umutla hocanın yanına yaklaşmış. Nasrettin Hoca adama "Şimdi beni dikkatle dinle" demiş. Sonra da cebinden çıkardığı bir para kesesini sallamaya başlamış. Kesedeki akçelerin şıkırtısını duyan adamın gözleri parlamış. Hoca bir süre paraları şıkırdattıktan sonra "Aldın işte paranı" demiş. Aşçı önce şaşırmış. Sonra da kızmış. Hocaya öfkeyle. Ha bu nasıl bir karar canım? Kadı efendi, olur mu böyle şey? Nasrettin Hoca gülümseyerek yanıtlamış adamı. Tam da hakka ve adalete uygun bir karar. Sen bu adama yemeğin buğusunu satmadın mı? Evet. Öyleyse yemeğin buğusunu satan paranın sesi kadar alır. Nasrettin Hoca o gün öğleye dek böyle birkaç tane davaya bakmış ve hepsini de aklı selim bir şekilde sonlandırmış. Bugünlük Nasrettin Hoca masalımız bu kadar. Nasıl? Umarım beğendiniz çocuklar. Bir dahaki akşama görüşmek üzere. Hoşça kalın.